Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Lenfödem açısından riski arttıracağını söylüyor. Ne alakası var demiş.
Çok alakası var. <laughs> Şimdi yağ hücrelerimiz ne kadar artarsa lenf dolaşımımız o kadar yavaş çalışır. Çünkü lenf dolaşımını yağlar engeller, geçişini engeller. Kasımız daha az çalışır. Yani yağ zarar, kilo zarar. Lenf sistemine de zararlı. Gerçekten ben bunu görüyorum. Zayıf hastalarımda daha çok güzel sonuçlar elde ediyoruz ama kilolu hastalarda tabii ki bir de ciltleri de sarkmış oluyor. Yani yağdan dolayı cilt dokusu da iyi olmadığı için o hani doğal korsemiz gitmiş oluyor. Dolayısıyla nereye boş bulursa oraya doluyor yani.
O zaman güzel bilimselliği olan bir konu bu ve bu konu müzdarip olan veya korunmak isteyen kişilere kilolarına dikkat etmeleri veya sağlıklı kiloya ulaşmaya çalışmaları, korumaları yardımcı olacaktır diyebiliriz.
Hı hı.
Hakikaten güzel bir uyarı olur bu da. Bir soru daha gelmiş.
Evet, evet.
Bu da ilginç.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.